Selam arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Bil ve Fethet oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir baktığınızda şu an oyunun ana ekranındayız. Şöyle talim yap bölümüne girip buradan hemen bir kısa macerayı seçiyorum. Burada arkadaşlar sorular soruluyor ve siz de soruları bildikçe toprak kazanıyorsunuz. Aa, Karadeniz'de çıktım. O Marmara'da, öbürü de içte. Şimdi bayrak, toprak, Gillette markası. 1900 diyorum. Uy. Yes, çok iyi. Şuraya alayım. Karadeniz sınırları. Bir de şuraya alayım. Türkiye'de kaç mevsim yaşanır? Yes. Şuraya alayım. Mavi oraya aldı. Yeşil muhtemelen şu Ege yerini alacak. Başka kaç atmış elmadı? 3. Yes. Şuraya aldım. Şimdi oraya aldım. Ben bir de buraya alayım. Mavi öbür tarafa aldım. Yıldız kaç köşeli bir 4. Yes. Şurayı alıyorum. En fazla toprağı olan benim. Maviye de şurası kaldı. Ana, orayı da mı ben alıyorum? Evet, şimdi savaş. Şuraya sağlıyorum. İlk kadın pilotumuz kimdir? Hadi be ya. Başarısız oldu saldırı. Yeşilde. Yeşil maviye. Resmen değildir. Yine başarısız oldu. Mavi şimdi. Sinemada fragman. Evet. Atmosferin kaç ana katmanı var? 5'ti. Evet. Mavi bir yeri işgal etti. O da mavi. Adını alan hayvandı. Kedi.
Sıra bende olması lazım. Dünya var ya, bana saldırmıyorlar, bana da sıra gelmiyor arkadaşlar. Evet, buradan 5 Şubat. Ne? Yes, yeşil aldı. Bende olması lazım sıra. Ben de maviye saldırıyorum. Tamam da ne? Tellak diyor. Yes. Aldık o toprağı. Mavinin bir karesi kaldı. Mavi eski top. Hayır. Hayır. Yine kaybettim orayı. Ah. Geri alacağım orayı. Hangisinde mercek yok. Aynen. 18. Ya. Alamadık. Hadi be. Hadi be. Sezar filminde çocuk kaç yaşında? Mavi yandı. Ben de. Kılık kılık. Akdeniz. Ya hayır. Karadeniz'dim. Ben What? En fazla deniz sınırı olan benim. Yes! Kazandık arkadaşlar. Biz kırmızıydık. En fazla topraklı kazandık. Şimdi başka ne yapabiliriz? Duello diyelim bu sefer. Başlıyoruz. Türkiye'deyiz yine. Doğu Anadolu'dayım. O da Ege'de, çok uzaktayım. İlk öncelikle bayrak. Truva Savaşı kaç yıl sürmüştür? 21 diyorum. 10'muş. Zaten o 21 yıl sürse çok şey.
Şöyle ben güneyden falan gideyim. Ne? Ya nasıl? Nereden bileyim ben bunu ya? İmkansız soruyorlar. Şu Akdeniz'i ben alsam. Hayır ya. Mesela Karadeniz'i alırım en azından. O benden daha büyük şu an. Ya önümü niye kesiyorsun deli? İmanın şartları 6. Evet. Şurayı alayım. Tamam, o orayı alacak. Bana da orası düşüyor. Neyse. Şimdi savaş. Şuraya saldıracağım. Kahverengi. Nasıl ya? Nereden bileyim ya? İmkansız soruyorlar. Ben yazmıyorum. İkimiz de oynayalım. Niye sıra onda? Hassasiyet. Değil. Uy, kökledim bilmememe rağmen. Uy. Sıra bende olması lazım. Aynen. Bir futbolcunun kaç seçiyor? Doğru çıktı. Şimdi ev okulları ders süresi kaç dakikada? 40. 0 dedi. <laughs> Bu adam net Türk değil ha. Kesin benim aldığım toprağa saldıracak ha. Akdeniz'de mi? Evet, bunu biliyorum. Azotun atom numarası kaçtır mı? Ya nereden bileyim azotun atom numarasını ya? Hangisi vahiy meleğidir? Cebrail. Yes! Yani ne kadar dinsiz bir adam ya. Türkiye'nin sınırı yoktu. Ay yanlış yaptım.
Orayı geri almam lazım. Hem üflemeli hem de tuşlu. Melodika. Üflüyorsun hem de çalıyorsun. Güneşin kızı 1909 2015 ne? Yok yok artık. Ya böyle oyunun ben dereceli oyun neymiş? Robotlarla. Uzun macera diyelim. Sizin için arkadaşlar hepsini tek tek deniyorum. Şu an oyuncu bekleniyor. Bunlar gelene kadar oho talim yapalım. Şöyle ittifak oyunu. O güzel değişik bir yerdeyiz. Biz maviyiz şu an. Siyaha karşı olacağız. Bayrak. Şuraya alalım. İkisi de aynı. Orayı da alalım. Orası siyah kaldı. Ve savaş. Full siyah. Umarım soyadına ne? İlk soyadı. Kızlık soyadı. What?
CHP. Şatıroğlu ne be? Şimdi şuraları alsam. Hı? Benden nasıl aldı orayı ya? Adrenalin diyelim. Hiç olmaz diye düşünüyorum. Dörtlü de şuraya aldım. Trabzon. Yes. Şimdi şuraya alayım. Evet yeşil. Ben de şu. Öf. Ay ben sizin internetinize de. Oo. Zonguldak tabii ki. Kötü kralı hala yenemedik. Şurayı alayım ben. Artık başkentine saldıracağız. Taze bayat. Kötü lordun askerleri gidiyor. Ve artık saldırı zamanı. Charlie Chaplin mi? Ne alaka ya? Acaba terimi değildir. Atom. Fizik terimi de sanki. Oradan bir tane de ben çaksam. Hadi be. Biz yendik.
Haritanın çoğuna ben hakimim. 4202. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Bu arada şu ne? Reklamlı olmasın. Tamam. Bir daha Salim yapalım. Duello yine. İki kişi. Bu sefer son kez yapıyorum arkadaşlar. Oyun reklamsız. Kırmızıyız biz. Güzel bir yerde doğduk. New York. New York'a yakın. Hakkari ilimizin kaç ülkeye sınırı vardı? 3 diye hatırlıyorum. 2'ymiş. Ama ben hızlı, daha hızlı. Şöyle New York'a yakın yerleri alalım. Değerli yerler buralar. Şu an Amerika'dayım. Ama neden Alaska yok? Ya da Hawaii. Ne bileyim. Şuraya doğru Texas'ı alsam keşke. Snooker masasına kaç bölüm? 4 diyorum, 6'ymış. Ama hızlı yazdım. Texas'ı ben alacağım. Ya. Texas'a en yakın yer orası. Texas sonunda. Neyse. I love you. Şurayı ben alayım. O orayı aldı. Bana da orası kalıyor. Ve şimdi savaş vakti. İlk önce o Florida'yı alacağım. <clears throat> Okul kelimesinin eş anlamlısı mektep. Ya nasıl bilemez adam? Bu adam kesin başka bir yerde ha. Ne diyeyim? Sırat Köprüsü. Ha? 80. Dört büyük melek var. Yes. Kurtardım. Şurayı almam lazım. Resmi kendisi üretir. Bitki. İşte bana böyle basit sorularla gelin. Şurası. 12'ye kaça bölün? 3 ve 4'e bölün.
Karadeniz. Trakya diyor. Yok artık. Ta oradan nasıl daldın adam? Hayır. Başkentine saldırıyor. Kral balığı. Ya nasıl? Kral balığı değil de palyaço balığı ne? Yes. Of. Evet. Tarih gelmesinde kaç? 5. Yes, yendik. Selamımızı da verdi. Bu ne? What? Reklamsız bu. Bu ne? What?
Dünya değişti. Smokin de. Altın Yıldız Classics.
Bu ne be? Heh. Arkadaşlar. Ana. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.